Adım Ali Güney. Ordu Korgan ilçesinden geliyorum. Yaşım elli yedi. on yedi yıldır, on yedi yıldır şeker hastasıyım. on üç yıl hap kullandım, şeker hapı. dört yıldır insülin kullanıyorum. Günde kendime yaklaşık iki yüz miligram insülin kullanıyordum. Fatsa'da gezerken bir tane eczacı arkadaşım vardı. Onun şeker ameliyatı olduğunu duydum. Onun yanına gittim. Arkadaşımın yanına gittim. Dedim nerede ameliyat oldun? Dedi Samsun Büyük Anadolu Hastanesi'nde ameliyat oldum. Doktorun ismi ne diye sordum. Dedim doktorun ismi Muzaffer Al dedi. Dedim arkadaşım Veli Bey, sen dedim bana doktor beyin telefonunu verir misin dedim. Tabii dedi, memnuniyetle dedi. Ve arkadaşımdan doktor beyin telefonunu aldım. Aradım. Sekreteri çıktı, dedi gel bir kere dedi pankreasını ölçeceğiz. Sen dedi diyet bir misin iki misin? Ee, onu burada dedi tahlil yapacağız, ölçeceğiz dedi. Ve geldim. Tahlillerimde e, diyet iki çıktı, diyabet iki çıktı. Dedi ki ameliyat olabiliyorsunuz. Ben hemen karar verdim. Dedim ki acaba kapalı mı olacağım, açık mı? Ee, dedi ki kapalı olacaksın. Açık ameliyat dedi, olmuyoruz. Ben e, derhal hastaneye gelerekten, Samsun Büyük Anadolu Hastanesi'ne gelerekten e, ameliyat olmaya karar verdim. Ve de ameliyat oldum. Yaklaşık ameliyat olalı üç buçuk ay falan oldu. E, şu anda kilom yüz on birden seksen dört kiloya indim. Gayet sağlık durumum da iyileşti. Çok iyiyim. Herhangi bir ilaç veya insülin daha kullanmıyorum. Tamamen şekerim bitti. Şekerim şu an doksan ile yüz yirmi arası. Şu anda Muzaffer Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Keşke duysaydım da ameliyatı da on on beş sene önce ameliyat olsaydım da bu çileyi çekmeseydim. Gerçekten Muzaffer Al ve ekibine çok çok yani Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum.